Gördüğünüz gibi bir dakika kala
Mutfakla ilgili faydalı videoların devamı için videoları beğenerek, abone olarak ve bildirim zilini aktif ederek bize destek olabilirsiniz.
koyu yeşil olan ses çıkar. Evet, süre doldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Quick and Safe'de patates yemeği yapacağım. Hemen beş dakikada malzemeleri hazırladım. Bakalım e, yönergesine göre kaç dakikada pişirecek. Hemen onu da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi patates soyulmuş, doğranmış. üç beş dakika diyor arkadaşlar. Tencerenin içine bir miktar sıvı yağ koydum. Hemen soğanı atıyorum. Evet, biraz kavurdum ve ardından biberler ekledim. Evet, biberleri de biraz çevirdim. Şimdi salçaları da atalım. Biraz biber, biraz domates salçası. Onu da kavuruyorum. Şimdi patatesi koyabiliriz artık. Patatesleri de şöyle bir çevirdikten sonra domatesi de üstüne bırakıyorum. Evet, artık suyunu koyabiliriz. Şurada maksimum yazıyor. Orayı geçmemeye özen göstermeliyiz. Zaten o kadar fazla da suya gerek yok. Tuz. Biraz da karabiber. Program ikiye getiriyorum. Evet. Hemen beş dakikamızı da ayarlayalım. beş dakika sonra görüşürüz patates. Kırmızıya bile geçmedi. Artık altını kapatabilirim. Soğuduktan sonra da e, buharını alacağım. Ve yemeğimiz nasıl pişti bakacağız. Evet arkadaşlar, iki üç dakika geçti. Bakın sesi de azaldı buradaki. Havasını boşaltabiliriz. Evet, tamamen free moda getirdim. Evet. Artık açabiliriz. Wow.
Hemen patates testi yapalım. Uf. Gördüğünüz gibi dağıldı arkadaşlar. Evet, tam dediği sürede patates etti yani patatesi gerçekten. Bu yemek başlangıcından pişmesine kadar en fazla yirmi dakikadır. Malzemelerinizi hazırlayacaksınız, koyacaksınız. beş dakikada e, Karaca Quick and Safe pişiriyor. Gerçekten güvenli bir şekilde ve hızlı bir şekilde pişiriyor. Arkadaşlar, video işinize yaradıysa ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.